Türkan'a. En son Kurretülen'e dönecek dedim. Bak bundan sonra Kurretülen'e dönecek ya da Altar'a. E, şu an Türkan, evet bunu biz başardık söyleyeyim.
Arkadaşım.
Türkan bizim eserimiz şu an.
Tabii sizin eseriniz.
Kesinlikle sizin gruptan ayırdık onu.
O sizin eseriniz.
Ama söylevlerimizle doğruları söyleyerekten.
Sizin eseriniz. O Ne oldu?
Hiçbir zaman Türkan'a şunu demedik. Türkan,
Doğru o şimdi şu doğru bir tablo mu?
ben Türkan ablayı zaten istemediğimi yüz elli bin kere söyledim.
Tamam. Doğru bir tablo mu?
Ne, ne oluyor da orada şu an?
Zayıf olmasaymış.
Evet, Türkan ablanın bedeninin biraz eğik olması, böyle çitlere doğru kafeye çökecekmiş gibi oturması, evet.
<laughs> Şimdi zayıf olmasaymış arkadaşım.
Zayıf olmasaymış. Ama demek ki grubunda herkese aynı samanı sokamıyormuşsun beyne, değil mi?
Öyle değil.
Nasıl?
Konu şu, bak Abidin Özşahin de olsun, o da olsun. Ne istedilerse biz fazla fazla verdik. Her konuda da sonuna kadar fazla fazla verdiğimiz için bu hale geldi.
Ne verdiniz misal? Bak misal diyorum, bak ağzıma yapışmış.
İnek, inek, ahır, ahır, ineğim de ineğim, ineğim de ineğim. Kimse dokunmadı.
Zaten o bakıyordu hep.
İşi köfte, işi köfte, şov yapmak için. Yap dedik istediğini. Doğru düzgün yiyecek ekmeğimiz yokken hep kıyma alalım, onu alalım, bunu alalım. Al dedik.
Kim, Türkan mı diyordu bunu?
Evet, al. Restoranın istediği gibi bir masayı bile yerinden oynatmıyordu. Her şey onun kontrolündeydi. Ama o daha fazla istedi. Daha fazla istedi.
E, doyumsuz çünkü.
E tamam işte bunu biliyoruz. E siz de bunu gördünüz ama bu hale gelmeseydi.
E, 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 bu bir oyun işte.
Doğruları gösterdik deme ama.
Ama doğru değil mi bu?
Aa, hayır.
Türkan ablayı bir şekilde grubun içinde, e, burada en zayıf halka o gerçekten. O grubun içinde ona işledik işledik.
<laughs>
Çok uzun sürdü.
Onu söylüyorum işte arkadaşım.
Şu ana kadar çoktan dönmesi gerekiyordu.
Niye bu nifaklara uğraşıyorsunuz?
Nifak mı?
Sizin aranızda şimdi bir şey söyle.
Bak niye bağırarak konuşuyorsun?
Onlar da duysun diye çünkü.
Ben bağırarak konuşamıyorum.
İnci. İnci ağlaya ağlaya yanımıza geldi. Hani biz İnci'yi iki kere doldursak üçüncüde elinizde patlardı. Bunu yapmadık. Biz böyle yarışmıyoruz.
Ama çok yanlış anlaşılan bir konu var orada, bilmiyorsun İnci ile alakalı. Şimdi ben İnci'ye bir zaman kapıda tek başıma şey demiştim. İnci bak sen bu aralar çok sinirlisin. Çok da ağlıyorsun, tuvalette falan ağlıyordu, böyle sinirleniyordu.
Hı.
Dedim seni yazacağım, haberin olsun. İnci'ye ben böyle söyledim. Misafirler gelip şey demiş. <laughs> Tuncay plan yapıyor, seni yazacaklar demiş.
Ya olabilir. İnci de buna inanmış.
Ondan sonra burada kıyameti kopardı zaten. Hani Tuncay benim arkamdan plan çeviriyor. Orada ağlaması, gelmesi falan hep bununla alakalı. Anladın mı?
Yani evet dinledim ama evet tamam ama biz böyle yapmıyoruz.
Dinledin mi beni? Ha, değil mi? Konu bu yani. Sonra İnci bunun farkına vardı.
Tamam biz böyle yapmıyoruz. Bak İnci'yi biz de üstüne oynayabilirdik.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yapmıyoruz. Ama sen onu gör diyorsun ya doyumsuz, onu gördük, işledik işledik. Ne yapıyorsun arkadaş?
E çünkü Türkan abla zaten her tarafa aynı yani. Bugün beni satan, yarın seni satan, beni de satar.
Tamam sonuçta bizim bizim grup arkadaşımız, anladın mı? Sen niye onun üstüne böyle oynuyorsun?
Yok senin hakkında konuşuyor, yok bilmem ne hakkında konuşuyor. Şu oluyor, bu oluyor. Öyle bir şey yok. Bunu sen de biliyorsun.
Var canım, ne demek yok.
Niye kadını böyle yalan yanlış şeylerle doldurmaya çalışıyorsun?
Allah aşkına doğruyu. Hadi bak.
O zaten dolmaya müsait bir insan.
Şu an bak.
Anladın mı? O sorgulamıyor konuşmuşlar mıdır, konuşmamışlar mıdır.
Bak.
O dolmaya müsait bir insan zaten.
Hayır ama konuşmanı hiç mi konuşmadınız sen? Ben kendim duydum ya.
Türkan abla, Türkan abla hakkında ben hiç, hiçbir şey bizim grubumuzdayken hiç umurumda bile olmaz yani. Çünkü onun her istediği oluyor zaten, benim gündemimde Türkan abla yok ki. Biz hesap kitap yapıyoruz. Türkan abla gayet çizgisi olan bir insandı.
Tamam.
Ama çok uğraş.
Artık çizgisi böyle. Yine bir çizgisi var ama başka bir çizgi şu an.
Tamam yani öyle, anladın mı?
Ama neyse şey yapma yani şu an son gecesi olabilir kadının. Bence de son gecesi zaten.
Yani böyle Tuncay, kendin diyorsun bak işledik işledik. Niye yapıyorsun?
Ama niye işledik bir söyle.
Ya beni de işlemeye çalış, işlesene. Hadi işlesene.
E, her işlenecek.
Milletin peşinde dolanıyorsun. Buket'in işlemedin mi? Hadi işlemedin mi?
Yok.
Niye yo diyor.
Bak ne yaptım biliyor musun?
Ya niye böyle yapıyorsun işte arkadaşım.
İşlemedim, ne yaptım? E, söyleyeyim işte. E, anlatayım.
Arkadaşım niye böyle yapıyorsun? Dürüst ol ya.
Tamam anlatayım anlatayım. Çok dürüst olacağım.
Tamam dürüst ol.
Bak çok dürüst olacağım. Buket ilk geldiğinde dedi ya şurada. Ben iki tarafla da zaman geçirdim. Ben sadece bu kelimeye takıldım, tamam mı?
Ne işledin kızı? Bakkal arıyorum. Yoğurt istersen bizde de var, biz sana veririz buket. Aklımda kalan bu. Buna benzer birkaç tane daha var.
<laughs> Ya bu, bu çok var ya.
İyi, çok iyi bir kelime kullanmışım ama.
Durduk yere yani, durduk yere ne şimdi kıza oradan.
Abi sana şu kadarını söyleyeceğim. Buket gerçekten mutsuzdu. Şu an çok mutlu. Bence doğru yerde demek ki.
Tamam kardeşim, biz ne yaptık ona?
Mutlu olduğun yer... Siz bir şey yapmadınız ki.
İyi tamam.
Siz şu an şöyle yapıyorsunuz ama.
Her şeyi verdik.
Diyelim ki bak Murat abi şöyle bir durum var. Diyelim ki ikimiz e, iki arkadaşız.
Sen söyledin onun ilk başta tiyatrocu olduğunu, oyuncu olduğunu. Tamam dedin ondan sonra.
Evet çünkü kızmıştım.
Lego diyorsun.
Tamam.
Tamam kızmıştım zaten söyleyeyim.
Lego diyorsun.
Bak şu an onu anlatacaktım. Şöyle yaptım Murat abi bak. Bak fikrimiz aynı olmayabilir değil mi? Zikrimiz bir olabilir ama fikrimiz çok başka olabilir.
Ha.
Sen şu an bana ben senin fikirlerini savunmuyorum diye sen bana sen bana kelek yaptın dersen o zaman sen inan başka bir yere geçiyorsun yani. Ben sana nasıl kelek yapabilirim ki fikrini savunmayarak?
Ne oldu?
Lütfen bana bunu açıkla.
Ee, biz onu açık açık söyledik.
Seni yazarken yazıyordu ama.
Zamanında ikinizi de yazıyorduk.
E, Beni yazdığı için sordum zaten. Grubuna mı uydun?
Dur dur, ikiniz ikinizi
O da grubuma uydum dedi.
Ee?
E, yazabilir.
yazıyorduk biz sizin. Ben dedi ikisini karşıma almak istemiyorum. Aybüke'yi yazın. Halbuki bizim sizi yazacak gücümüzün olduğunu sen de çok iyi biliyorsun.
Kimdi ben anlamadım pardon.
Onu yazabilme ihtimaliniz vardı o hafta Aybüke'yi yazın.
Evet.
Hı.
İhtimal vardı.
Tamam.
Biz de dedik ki tamam bir şey diyeceğim.
Vardı. Ama Buket bize zarar vermedi. Buket'i yazmadık o yüzden.
Buket sanki hep zarar verenleri mi yazıyorsunuz?
Yazabilirdik yani.
Şimdi konuşuyorsun da
Evet Serkan. Evet, evet, evet.
sen yazılırsan kimi istersin?
Yani konuşuyorsun diyorsun. Bak çok net söylüyorum. Evet zarar verenleri yazıyor. Seni yazıyorum.
E yaz o zaman, niye yazmıyorsun?
Kuretülani. E yazıyoruz işte arada bir yazıyoruz işte arada bir gönderiyoruz.
<laughs>
Ya arada bir değil böyle
Anladın mı?
Arada arada bir yazıyoruz.
yıkana kadar ya, böyle sallayana kadar kardeşim.
Zamanı var abi.
Şimdi
Hepsinin zamanı var Murat abi.
Hangi zamanı var? Ne zaman zamanı var?
Önce sıra sizde ya.
şimdi
Gözünü seveyim.
Ha?
O adam sonra.
şimdi niye sonra ben?
En son biraz daha takılacağız burada beraber.
Ya bu adam var ya çok Düzenbaz ya. Bak şimdi a, a, arkadaşım düzen yok neler neler diyorsun.
Niye sürekli böyle bir ağız kullanıyorsun ki? Ben sana düzenbaz dedim mi şu an? Ama şu an asıl düzeni bazlığı yapan sensin.
Şimdi bak sanki böyle yüz kırk gündür daha yeni girmiş hangara. Yani ben de böyle arkadaş olmak isteyen biriymiş gibi böyle bir imaj çiziyor.
Yo bak bir tane koltukta oturuyoruz.
Arkadaşım e tamam.
Koltuğun verdiği ambiyansla alakalı şu an medeni iki insan gibi konuşuyoruz.
Bana diyor ki niye düzenbaz? Niye diyor düzenbaz diyorsun diyor. Ben sana hiç böyle şeyler söylüyor muyum diyor.
Şu andan bahsediyorum. Ha.
Şu anı bu anı arkadaşım ben şu an sana böyle söylüyorum.
Çünkü sen böyle yine bak şu an böyle yine kayıyorsun, bir, bir yere sesleniyormuş gibi yapıyorsun. Tekrar geri böyle efendim moda geçiyorsun.
Arkadaşım.
Tekrar şey yapıyorsun. Ben bak çok net adamla da konuşabiliyorum, seninle de konuşabiliyorum. Şu an gerçekte nasıl bir insansam öyle konuşuyorum ha.
Niye? Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Hiç sana şu an hakaret etmiyorum.
Sen şu an böyle konuş.
Sana saygısızlık yapmıyorum.
Sen şu an böyle konuşuyorsun diye ben sana şey mi yapacağım yani? Ha hi güleyim mi? Beş dakika sonra arkandan konuşacağını da biliyorum.
Hahi bana gül. Ama bunları sen yapıyorsun Semih. yedi yirmi dört restoranda bizi çekiştiriyorsun be baba be.
Beş dakika sonra arkandan konuşacağını da biliyorum. Arkadaşım seni niye çekiştireyim? Yaptığın yanlışlar var.
Ne demek değil? Bak bir şey diyeceğim.
Yaptığın yanlışlar var.
Ya tamam.
Yüzüne karşı söyleyemediğin bir şey var mı?
Tamam kardeşim diyelim şöyle.
Yüzüne karşı söyleyemediğin bir şey var mı?
Bilmiyorum. Arkamdan neler söylediğini çok bilmiyorum.
E sence olabilir mi?
Olabilir, niye olmayasın?
Ne olabilir senden?
Olmaz.
Çekincen ne olabilir yüzüne söyleyemeyeceğim?
Çekindiğinden dolayı demiyorum ama yüzüme karşı söylemiyor olabilirsin. Ben sana şunu söyleyeceğim.
Ne işte ne olabilir mesela? Yüzüne karşı neyi söyleyemem?
Hadi diyelim. Hadi diyelim Semih. Gerçekten dediğin kadar hata var burada.
Ha.
yüz gün boyunca yılmadın mı lan konuşmaktan?
Niye yılayım arkadaşım, o benim işim yani.
Ney? Konuşmak mı?
Hayır kardeşim, ben burada bir şeyleri anlatmak, analiz etmek, doğruları söylemek, bunlar benim işim.
Başka bir işim var.
Belki böyle bir işim, belki şimdi burada
<laughs> Başka bir iş.
düşmanlığa gerek yok. Evet dedim, Barış Bey buradaydı.
Öyle, aynen öyle.
Dedi birisi kazanacak dedi. E, geri kalanlar kaybedecek. Evet ama dedim burada dedim bence herkes dedim kazandı. Böyle bir platformda kendini ifade etmeye gelebilen herkes dedim kazandı. Ben böyle görüyorum bu işi ama niye kendini yanlış ifade ediyorsun dedim.
Ama niye sürekli benim yanlış yaptığımı düşünüyorsun?
Al gitar, gitarın arkadaşım tekmeyi atan ben değilim.
Altar.
Arkadaşım yüz gündür konuşan da ben değilim.
Ya konuşmak yanlış mı? Bak işte beni güldürüyorsun Tuncay bak.
Ama gülmen gerekiyor çünkü yüz gündür insanları kötüleyerek konuşuyor.
Tamam. Bak mesela Barış Bey de diyor ki Semih seni desteklemiyorum. E giriyorsun içeri diyor yanacaksınız diye bağırıyorsun. Şimdi mesela bundan dolayı desteklenmiyorsam desteklenmeyeyim.
Bu ne?
Benim yanlışımı bunu görüyorsunuz. Görün arkadaşım. Sonuna kadar görün.
Çok ince bir Hayır, sadece bundan dolayı değil. Sen bu arada şey diyorsun ya hani, e, işte o insanlar biz e, bizim sayemizde sizi seviyorlar diyorsun ya.
Evet.
Birçok insan bununla alakalı çok güzel şeyler söylüyor. Hani ke- ge- kesinlikle duymanı isterdim yani. Hani insanlar bizi seviyorsa senden dolayı sevmiyordur Semih. Yani beni benim için seviyordur. Benim kaşım gözüm için, belki de düşüncelerim için. Belki seninle şu an burada medeni şekilde konuşabilmem için.
Senin şu tekmeni, senin
Evet, attığım tekmenin yanlış olduğunu söyledim ve ben gereken hamlemi de yaptım zaten.
ee,
Ama o hareketi de bir başka bir kadını korumak için çirkin bir kadının kadına yaptığım bir hamleydi, anladın mı?
neyini koruyorsun ya? Neyini koruyorsun? Tam neyini koruyorsun?
İçinin çirkin oluşuna yaptım onu.
Tam neyini koruyorsun?
Ne demek neyini koruyorum? İyi, o zaman Kuretülen elendi diyelim.
Ceketini aldım ben sana böyle yaptım. Hadi aldım lan giyiyorum ne yaparsan yap dedim.
Ben zaten onun davranışını tasvip etmedim.
E tamam.
Ama seninkisi çok yanlış.
E, an- anladık aynı şey.
Seninkisi çok yanlış.
Aynı şey. İki tarafın yanlışı var.
Kadını korumak için tekme atıyorum. Böyle mi ya bu iş?
Ama ben bir kadına tekme atmadım. Orada duran sert bir şeye vurdum.
Kuru birisi laf atsın ben de çıkardım. Bam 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 ateş edeyim.
Yo, kesinlikle.
Kadını korumak için yaptım.
Yo.
İşte bu zihniyet.
Laf atınca kadın zor duruma düşmüyor ama bir eşyasını alıkoymakla alakalı. Bak adam diyorum aldı diyorum böyle e, şey yaptığımda geri çekti diyorum.
Ee, ee, o zaman sen de geliyorsun gecenin üçünde restorana girip balon patlatıyorsun.
Yani bu kadar basit yani.
Gelip ben de sana o zaman suratının ortasına bir tokat mı atayım?
Eğlenmedin mi hiç? Hiç eğlenmedin mi? Var mı öyle bir şey?
Öyle, öyle, öyle mi yapayım yani?
Öyle bir cesaretin var mı senin?
Öyle mi yapayım?
Var mı?
Tam senin mantığına göre öyle yapmam gerekiyor.
Yo.
Senin mantığına göre tekme atıyorsun ya rafa.
Yo. Kız arkadaşım yok benim burada. Ben öyle restoranda oturmuyorum. Biri gelip öyle bir espri de yapsa gülmekten ölürdüm yani.
Tam ki bir de kız arkadaşın da değil. Pınar giden bir kız ojesini almışmış. Konuya bak. Senin alıp onu ona vermen lazım.
Yo, niye vereyim ki?
Ne yapıyorsun? Sen mi kullanacaksın?
Niye vereyim ki? Yo.
Ee?
Orada başka bir şey var çünkü.
İşte, tamam işte senin yaptığın da öyle.
Yatağa konma, bir şeylerini alma.
Gecenin üçünde girip oraya baskın yapar gibi çirkince elinle öyle konuşuyorsun, balon patlatıyorsun.
Anladın? Ee. Yo, espri yaptık.
Seninle öyle bir samimiyetin mi var benim?
Ben olsam yarılırdım, anladın mı gülmekten?
Tamam, seninle öyle bir samimiyetim mi var benim Tuncay?
Evet.
Nerede var öyle bir samimiyetim mi?
Var tabii canım.
İşte konuşuyorsun. Anladın mı? Evet yanlış yaptım. Saygısızlık. Niye Serkan o zaman lafı yiyince çıktı gitti?
Yo, ben çıkarttım hepsini ikisini de.
Ben çıkarttım diyorsun ya işte.
Evet tabii ki de.
Anladın mı? Bak bunları bunları atlama.
Semih, ben senden tek ricam şu kardeşim.
Bunları atlama.
Senin de atlamaman gereken şeyler var. Bak.
Hırs yapıyorsun, gidip ahırı boyuyorsun.
<laughs> Hırslı değil ki neyin, neyin
Yani hırs yapıyorsun, anladın mı?
hırsını yapacağım ya?
Hırs böyle yani.
Hırs böyle yapılmaz yani, anladın mı?
Hırsından ölüyorsun, anladın mı?
Böyle bir hırs yapılmaz yani.
Ya şuradan böyle bir kişi gitmesi için ölüyorsun hırstan böyle. Buradan senin yarışma marışma, bak yarışma marışma umurunda değil.
Ay canım, biz beş ay boyunca boşuna mı bekledik kardeşim? Sabrımla boşuna mı sı- sınandım yani, anladın mı?
Tamam. E tabii ki e, sabrın nasıl sınandın?
Sıra size geldi, sıra size.
Şimdi bir şey diyeceğim. Sabrın nasıl sınandığını düşünüyorsun.
Sıra size geldi.
Ne güzel işte buradasın.
Evet.
E buradasın.
Evet.
Ama şöyle bir durum var.
Buradayım.
Psikolojik olarak da maalesef son bir aydır çok zafiyet gösteriyorsun.
Aynen sen de.
Çok açık. Ne yaptım?
Sen de öyle.
Senin gibi ben sağ solu mu saldırıyorum?
Yo git tutup kağıdı orayı burayı yırtmak, fotoğrafları yere atmak gibi.
Bak ben girdim zıt diye yırttım. Hani bu senin yaptığının ne yaptım?
Şimdi bir dakika, niye hareketi yumuşatıyorsun zıt diye ses çıkartarak?
Ee, saldırdım mı? Duvara mı saldırdım?
Yo ama fotoğraflarımızı aldın attın.
Nereye attım? Attım mı?
Yere attın.
İşte böyle şeyler diyeceğin için aldım koydum kenara.
Hayır.
Anladın mı?
<laughs>
Alıp onların, yani bak ben şöyle diyorum bak. Bir hareket yapıyorsun, tamam mı? Aynı şekilde ben de cevap verebilirim.
Ha?
Herkes cevap verebilir.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum.
Ya, ya Tuncay.
<laughs> Surata bak kardeşim bak.
Tamam mı? Benimle aynı karede bulunmak için niye bu kadar can atıyorsun? Siler misin arkadaşım?
Evet doğru söylüyorsun. Ya silmiyorum ya, ne münasebet.
Benimle aynı kareye girmek için adam can atıyor ya.
Aynen ya. Evet gerçekten. <laughs> Semih görüşürüz kardeş.
Bay bay.
<laughs> Sivilce. Fotoğraf yok.
Kim?
Serkan. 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 Bak belki o kendini kurtaracak. Sen nasıl kurtaracaksın?
Çok iyi ya. Tipe gel ya.
Sen nasıl kurtaracaksın Serkan?
Yalnız şu alnındaki sivilceye bir photoshop lazım
Serkan.
Sende var.
ha.
Sende var vallahi.
Ey zayıf halka Serkan. <laughs>
Alnındaki sivilceyi bir photoshop yapacağım ben ya.
Seni zayıf halka seni.
Baksana moruk.
Seni zayıf halka seni.
Oo.
Etkisiz eleman seni. Etkisiz eleman seni.
Ne? Yapmadım daha.
Yap gel.
Özel.
Tamam da Serkan. Geliyorum abi. Hadi o çocuk gitar falan çalıyor.
Arka.
Sen ne yapıyorsun ya? Ne fonksiyonun var? Şu Ütopya'da ne fonksiyonun var?
Lan adam çakı gibi be. <laughs> Daha neyle konuş? Adam neredeyse makas oluyor, tornavida oluyor.
Kıymalı mı?
Sen ne oluyorsun?
Kıymalı yap tabii.
Tabii cevap yok. Tabii cevap yok. Böyle ağır sorular gelince böyle yapıyor.
Türkan abla yemeğine mi tuz döktü?
Serkan hemen böyle yapıyor.
Ha?
Kafa oynamaya başlıyor. <laughs> Ya sen... Ne oldu abi?
Öyle arada ne dedi? Arada ben senden yanaydım.
Öyle bir şey demedi.
Ulan abi ben tam duymadım da.
Ayol. Bak şimdi. Gel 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 gel.
Serkan Merkan bir şey dedi ama.
Gel.
Bir şeyler döndü orada ama.
Gel yanım. Türkan ablanın konuşmalarını hatırlıyor musun?
Ne gibi?
Serkan'a dedi ki o zaman dedi sen beni dedi yanlış anladın, ben sendendim dedi.
Öyle bir şey dedi mi?
Ne zaman?
Burada fotoda konuşurken, şurada otururken, burada konuşurken.
Ne dedi? Ben sen ne?
Ben ben seninle beraberdim, sen beni anlamadın dedi.
Dedi galiba öyle bir şey. Tam bilmiyorum.
Gelsene yana.
Kurudu.
Tam bilmiyorum.
Dur tam kurudu. Bak bak işte hızlı bu, bu tür şeyler hızlı hızlı söylendiğinde hemen geçirdi. Sen Türkan abla demedi mi?